Başkan Erdoğan Macaristan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Merve Türkay da uçaktaydı. Hoş geldin Merve.
Teşekkür ediyorum Can Konar.
Evet, e, geleneksel hale geldi bu uçakta soruların yanıtlanması. Kuşkusuz sen de uçaktaydın. Önemli başlıklar var. Bunların notlarını aldık biz daha önceden. Ama e, senin anlatmanı rica ediyorum. Öne çıkan başlıklar nelerdi? Gazeteciler en fazla hangi konuların üzerinde durdular sorularında seni dinliyoruz.
Ee, pek çok konu başlığında soru soruldu Sayın Cumhurbaşkanı'na uçakta. E, terörle mücadele, terör örgütünün silah bırakması, ekonomi, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler, e, Suriye'deki gelişmeler, tüm bunlara yanıt verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Muhalefetin erken seçim çağrıları, e, hepsi soruldu. Hepsine tek tek yanıt verdi ve e, genel bir değerlendirme de yaptı Macaristan ziyaretinde Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısı e, noktasında ve özellikle şuna dikkat çekti Sayın Cumhurbaşkanı. E, gözlemci üye olması Macaristan'ın ve Avrupa Birliği'ne üye olması, Avrupa Birliği sınırlarında e, bir üyenin e, evinde bu toplantının yapılmasına özellikle dikkat çekti. E, Budapeşte bildirisini imzaladık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Viktor Orban'ın çok iyi bir ev sahipliği yaptığını belirtti. E, temaslar son derece verimli geçti, faydalı geçti dedi. E, Sayın Orban'a fevkalade ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum dedi. Ee, Azerbaycan'da bir sonraki toplantının da gerçekleştirileceğinin haberini de verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bu arada fotoğrafın çıktı burada. Evet.
Evet, e, basın toplantısı sonrasında da e, bir fotoğraf karesi alındı. Bu da basınla paylaşıldı. E, şuna da dikkat çekti. Bunun bir e, ekonomik işbirliği birliği olduğunu da Cumhurbaşkanı söyledi ve Türk Devletleri Teşkilatı üyesi dört ülkeyle ticaret hacmi son beş yılda neredeyse yüzde elli oranında artış kaydetti. Bir başka ifadeyle bugün gelinen aşamada dört kardeş ülkemizde takribi seksen milyar dolar büyüklüğünde bir ticaret hacmine ulaşmanın memnuniyetini e, müşahede ediyoruz dedi. Bugünkü zirvemizin bir önceki işaret ettiğim gibi dedi, teşkilatımızın gözlemci bir üyesinde ve Avrupa Birliği sınırları dahilinde düzenlenen ilk zirve olma özelliğini taşıyor. Bunun e, iki defa altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanı. E, iki bin yirmi beş yılı Ekim ayında, önümüzdeki Ekim ayında on ikinci zirve Azerbaycan'da yapılacak dedi. Üç belgeyi kabul ettik. Dışişleri Bakanlarımız da dört belge üzerinde anlaştılar dedi. Ve e, özellikle bu ziyaretinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, altını çizdi.
Evet.
Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır dedi. Ve yaptığımız çalışmalarda e, katkıları memnuniyetle karşılandı dedi Türk dünyasının. Kıbrıs Türklerinin doğal eşit haklarının güvenceye alınmasında dayanışma ifade ettik dedi. E, ve Türk devletleri arasındaki birliğe zarar vermeyi amaçlayan her türlü girişimin engellenmesinin önemini teyit eden Üye ülkelerin Türk Devletleri Teşkilatı'nın bütünlüğüne, kurumsal ve karar alma kapasitesine bağlılıklarını yineleyen ifadeler üzerinde mutabık kaldık dedi. Gazze başta olmak üzere e, Suriye ve <clears throat> Afganistan'daki bildirilere değinilmesine öncülük ettik dedi. E, Nevruz konusunun özellikle altını çizdi. Bayram olarak ilan edilmesini Türk dünyasında yirmi bir Mart'taki çağrımız karşılık bulmuştu dedi. Ve Nevruz'a ilişkin anma ve kutlama etkinlikleri e, düzenlenmesi yönünde biz anlayış birliğine vardık dedi. Ve e, Profesör Doktor Aziz Sancar'a da bir ödül takdim edildi. E, Macaristan'daki e, bu toplantılarda, bu törenlerde Türk dünyasının ortak bayramı Nevruz'a ilişkin e, yapılan kutlama etkinliklerinden bahsederken Profesör Doktor Aziz Sancar'a Türk dünyasının birliğine yapılan katkılarına ilişkin Ali Şir Nevai ödülünü tevdi ettik dedi.
Alişir Nevai ödülü. Evet.
E, Sayın Cumhurbaşkanım ikili görüşmeler gerçekleştirildiğini bu zirve kapsamında da ifade ettiler. Ve e, Macaristan ziyareti soruldu. İlk olarak elbette Avrupa Birliği'ne üye bir ülke olması, NATO üyesi bir ülke olması hem de Türkiye ile bağlantıları Can Okanar. E, Sayın Cumhurbaşkanı da Macaristan e, Başbakanı Orban'a tekrar teşekkür ettiler ve Avrupa Birliği üyesi Macaristan'ın teşkilatımızın gözlemci üyesi olması e, teşkilatımız açısından çok büyük bir zenginliktir ifadesini tekrar dile getirdiler. Bu çok önemli dediler. İlk defa gözlemci üye ülkede böyle bir toplantı yapılıyor. Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında <clears throat> dedi.
Evet.
Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği yolunda e, en önemli destekçilerinden biri Macaristan ifadesini de kullandı bir kez daha. Ülkelerimiz arasındaki yakın ilişkilere dikkat çekti. Şu anda mesela şuna da e, Macaristan'ın tarımda attığı çok önemli adımları e, Sayın Cumhurbaşkanı vurguladı. Çok ciddi bir sıçrama yaşıyorlar dedi. Ovaları, yaylalıkları çok verimli dedi. E, bunun altını çizdi. NATO'da beraberiz savunma sanayi anlamında çok önemli anlaşmalar imzaladık. Çok somut projeler var. Bunları derinleştiriyorlar ve bu derinleştiriyoruz ve bu konuda da kararlıyız mesajını verdi. E, ve terörsüz Türkiye süreci hmm. Sayın Cumhurbaşkanı'na soruldu. E, ve e, terör örgütü P K K'nın silah bırakması, bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceği, e, tarihin netleşip netleşmediği silah bırakmak için e, ve sizin önderliğinizde bir adım atıldı dendi. Sayın Cumhurbaşkanı da bu süreci de anlattı. Ne kadar uzun süreye yayıldığını ve dedi ki e, bu sorun P K K terör örgütü sorunu ilk ortaya çıktığında doğan çocuklar şu an kırk yaşında, kırk yaşını geçtiler dedi.
Evet.
E, böyle bir ifade kullanarak bu gerçekliği ortaya koydular. Ve biz ilk andan itibaren bir çözüm per- perspektifiyle bu meseleye hep yaklaştık dedi. Çünkü terörsüz Türkiye'nin ülkemizi na- nasıl şaha kaldıracağını biliyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve evlatlarımıza bırakacağımız en önemli miras bu olacak dedi. Yıllarca süren acılara, kayıplara, mücadeleye dikkat çekti. Şu an bu aşamaya gelmek çok umut verici dedi.
Şehit cenazelerinde hissettiğim tarifsiz acının yüreklerimizi dağlayan terör eylemlerinin gölgesinde bugün bu başarıyı görmek benim için tarifsiz bir gurur kaynağı dedi. Terörle mücadeledeki kahramanlarımıza dikkat çekti, güvenlik güçlerimize gurur duyuyorum dedi ve şehit ailelerimizin metanetleriyle de iftihar ediyorum dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Her bir acının, her bir kaybın ardından güçlü bir dayanışma, bir sabır, dirayet yatıyor dedi. Diyarbakır annelerine de dikkat çekti ve onları bir asla bir kenara bırakamayız dedi, ihmal edemeyiz dedi. Ve artık gözü yaşlı olanlar değil, mutluluk tatsınlar dedi, yaşasınlar dedi ve şunu söyledi Can Akonar, yakında anneler evlatlarıyla kucaklaşacaklar dedi. E, ve bu müjdeleri alacağımıza inanıyorum dedi. Sayın Sırrı Süreyya Önder'in vefatına dikkat çekerek e, ziyaretimize geldiklerinde Pervin Hanım'la birlikte zaten biz bu konuları kendileriyle konuştuk dedi. Milli İstihbarat Teşkilatımızın diğer kurumlarımızla işbirliği içinde bu sürecin takipçisi olduğunu da ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Hı.
Ve bu adımlar atıldığında şehitlerimiz de inşallah artık huzura kavuşurlar dedi. E, silah vesayetinden kurtulmaktan bahsetti ve DEM'e dikkat çekti. DEM'e mesajları vardı. E, dedi ki DEM Parti çok farklı bir şekilde siyaset sürdürme fırsatı yakalıyor dedi.
Hı. Evet, biraz hızlıca toparlarsak eğer.
Hızlıca e, yeni bir anayasa soruldu Sayın Cumhurbaşkanı'na ve dedi ki darbe anayasasından bahsetti.
Hı hı.
Hep, e, her zaman altını çizdiği gibi o şartlarda hazırlanan anayasadan bahsetti. Biz bunu yaşayarak gördük toplum olarak dedi. E, artık darbecilerin yazdığı anayasayla e, Türkiye geleceğe yürüyemez dedi. Bunun için AK Parti olarak biz çalışma yaptık. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir çağrısı oldu aslında, desteğine çağrısı oldu. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi de bizlerle ortak müşterek bir sivil anayasa yapma yolculuğuna çıkar mı? Önemli olan bu. Biz diyoruz ki gelin el ele verelim, komisyonlarımızı kuralım. Bu komisyonlarla beraber sivil anayasayı bir an önce oluşturalım. Olmaması için hiç sebep, hiçbir sebep yok dedi. İlk dört maddeye değindi. Bizim ilk dört maddeyle ilgili hiçbir sorunumuz yoktur, olmamıştır dedi. Meclisteki pek çok partinin de bununla ilgili bir sorunu olmadığına dikkat çekti. Artık biz ülkemizin itibarını nasıl yükselteceğiz ona bakacağız dedi. Milli gelirimize değindi, ihracatın arttığına ifade etti. iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş milyar dolar seviyelerini yakaladık dedi. E, ve e, Türkiye ile ilgili insan hakları demokrasi e, konusunda işte sınıfta kalındığı Batı tarafından ifadelerin sıklıkla kullanılması ve Gazze'deki soykırıma sessiz kalınması soruldu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gazze meselesi sadece insani bir kriz değil, aynı zamanda uluslararası bir sistemin sınavıdır dedi. E, Batı'ya eleştirileri vardı, sınıfta kaldıklarını söyledi. E, ve Türkiye olarak insanlığın onuruna yakışan bir yerde yer aldık. E, umut ediyoruz Gazze'deki, Filistin'deki gelişmeleri süratli, olumlu bir şekilde olumluya dönüştüreceğiz dedi. Geç de olsa Avrupa Birliği'nin desteğinin geldiğini de ifade etti. İsrail'e karşı bir aydınlanma yaşadılar dedi.
Evet.
E, ve A B D Başkanı Donald Trump'ın Körfez turu soruldu. Riyad'daki toplantı, Sayın Cumhurbaşkanı çevrim içi katıldığı toplantı soruldu. E, telefon görüşmelerimizde çok odaklıyız dedi Sayın Trump'la. Suriye'deki yatırımların kaldırılması konusuna zaten değinmiştik. Riyad'a gittiğinde de Ahmet Şara oraya gelmesi söz konusu oldu. Ahmet Şara'nın biz de oradaki toplantıya çevrim içi katıldık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, yürüttüğümüz yapıcı diplomasi dedi A B D ile birlikte, katmanlı bir diplomasi dedi. Sonuç verdiğini gösteriyor bu diplomasinin dedi A B D ile. Ve Riyad zirvesi ülkemizi bu kritik süreçlerde nasıl, e, bu kritik süreçlerde bizim ülkemizin e, nedenle aranan bir aktör olduğunu bir kez daha gösterdi dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Y P G konusuna geldi, Suriye'de hmm. Y P G'nin silah bırakmasına. E, dedi ki Y P G konusunda birkaç bileşen var. Bunlardan biri Y P G'nin uzun zamandır elinde tuttuğu DAEŞ tutukluların meselesi, DAEŞ'li tutukluların meselesi dedi. Amerikalılarla bu konuda ve Irak yönetimiyle oluşturduğumuz bir komite var dedi. DAEŞ'li tutuklular, kampta yaşayan siviller, bunların konusunu ele alıyoruz dedi. Onlarla ilgili ayrıntılı bir çalışma yapıyoruz dedi. E, Y P G dedi Türkiye'de yapılan çağrıya mı cevap verecek yoksa Şam'da yapılan sekiz Mart'taki o mütabakata? E, burası önemli dedi. Ona mı sadık kalacak yoksa her ikisini birlikte mi yürütecek dedi. Y P G'nin Suriye'de silah bırakmasıyla ilgili bu iki konunun birlikte mi ilerleyeceğini, Türkiye'deki e, bu silah bırakma, P K K'nın silah bırakmasıyla yoksa sekiz Mart'la eşgüdümlü mü ilerleyecek, bunu göreceğiz.
Evet.
Önümüzdeki günler çok kritik dedi. Şam yönetiminin bu konuda çok dikkatli adımlar atması önemli dedi Sayın Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili. E, El Hol kampına özellikle hmm. dikkat çekti. Ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in erken seçim söylemleri Sayın Cumhurbaşkanı'na soruldu. E, demokratik teamüllere uygun mu bu hamlenin siyasi bir karşılığı olur mu dedi Sayın Cumhurbaşkanı da. E, bu yeni değil dedi Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
E, her defasında erken seçimi söyler, erken seçim borazanını örttürmeye çalışırlar dedi. Bu yeni bir tez değil. Yatıyorlar kalkıyorlar erken seçim diyorlar dedi. Şu anda elinde boş veya dolu sandalye sana yeter, tepe tepe kullanabilirsiniz dedi Özgür Özel'e yönelik. Şunu ifade etti, kaldı ki Özgür Özel'in ifade ettiği şey erken seçim değil, başka konu. Bahsettiği şey bir ara seçimdir dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Hmm. Bu bir erken seçim değil ama e, bu süreçte bu da mümkün değil dedi. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tabloya bakıldığında ara seçimi gerektiren bir durum yok dedi. E, ve Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı olmadığını söyledi. Meclisteki duruma bakıldığında da bir ara seçimi gerektirecek durum olmadığını da ifade etti Can Okanar. Ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler soruldu. Özellikle de Newsweek dergisinin e, o makalesine dikkat çekildi.
Hmm.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın en güçlü adamlarından biri ve Trump'ın müttefiği e, ifadeleri vardı o makalede.
Erdoğan pek çok cephede kilit aktör, küresel diplomaside güçlü adımlarıyla küresel bir lidere dönüştü. Trump Türkiye'ye muhtaç ifadeleri kullanılmıştı Newsweek dergisindeki o makalede.
Evet, evet.
Bunlar soruldu. Ama buna karşında e, muhalefet lideri Özgür Özel size yerel diktatör dedi. Sorusu yöneltildi. E, gelinen noktada kuşkusuz siyasetteki istikrar neticesi yirmi üç yılda ülkemizin ekonomi, siyaset, dış politikada atılan her adımda E, görülüyor dedi ve Sayın Cumhurbaşkanı e, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ziyaret gerçekleştirebileceğinin haberini verdi buradaki açıklamasında. E, dedi ki sadece Sayın Trump'la değil birçok liderle iyi ilişkiler kurduk. Belki bir Amerika seyahatim olabilir. Sayın Trump'la yüz yüze görüşmemizi orada yapma şansımız olur diye düşünüyorum dedi. Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri birilerinin zannettiği gibi önemsiz değildir. Sayın Trump'ın Türkiye'ye bakışı çok olumlu dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bizim onlara bakışımız da aynı şekilde karşılıklı saygı ve samimiyete dayalı güçlü bir ilişkimiz var dendi. Karadeniz'de uzun zamandır e, doğalgaz keşifleri soruldu. E, bu süreçte hangi noktadayız e, diye ifade edildi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. E, ve dedi ki millete seçim öncesi suyu bedavaya vereceklerini vaat edip seçim sonrası zam üzerine zam yapıyorlar dedi. Cumhuriyet evet. Halk Partili belediyelerden bahsetti. <clears throat> Ee, geçmişte milleti altın traktör vaat ederek oy almaya çalışan, sonra bu sözleri duyunca da çarpıcı olsun diye söyledik diyen Sayın Özgür Özel miydi? E, bu konuyla ilgili Karadeniz'de doğalgaz keşfiyle ilgili her seçim öncesi böyle ifadeler kullanılıyor diye iktidara karşı eleştiriler vardı. İşte onlara yanıt veriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ve dedik biz milletimize ne vaat ettiysek onu yaptık. Yapmayacağımızı da vaat etmedik hiçbir zaman dedi. Söz vermenin sorumluluğunu idrak ederiz. Milletimize verdiğimiz sözü tutarız dedi. Ee, çok güçlü bir enerji köprüsü olma özelliğini güçlendirmeye çalışıyoruz ülkemizin dedi. Enerji kaynaklarımızı çe- çeşitlendiriyoruz dedi. Ve e, bunu en yüksek noktaya çıkarmaya çabalıyoruz dedi. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nden bahsetti. Çok farklı bir lige taşıdık dedi. E, Akkuyu'yla birlikte ülkemizi Sakarya gaz sahasında keşiflerden bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı. Ve e, şöyle söyledi. Mesela sadece e, yurt içinde bizim sınırlarımızda değil, egemenlik alanlarımızda değil. Oruç Reis gemisi nerede diye sordu gazeteciler. Somali'de diye yanıt verdi. İşte oradan bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı. Somali'de çalışmalarımız devam ediyor ama biz buralarda kalmayı düşünmüyoruz dedi.
Hmm.
Burası çok önemli. Ee, daha nerelere açılabiliriz? Bunun arayışı halindeyiz dedi. Elimizde sismik araştırma, sondaj yapabilen bu tür gemileri olmayan bir Türkiye'den şu anda hamdolsun bu tür çalışmaları yapabilen altı yedi gemiye sahip bir Türkiye'ye ulaştık. Muhalefet ne kadar karamsarlık yayarsa yaz, yaysın biz milletimizle yol yürüyoruz dedi.
Evet.
Son soruysa ekonominin gidişatına yönelikti. Reel sektörün özellikle krediye erişimi, e, maliyetler, e, bu konular soruldu. Bunlar çok sık söylenmeye başlandı dendi. E, belki bu yakın zamanda bir toplantı gerçekleştirilebilir, gözlemleyebiliriz. Daha önce kredi garanti fonu üzerinden KOBİ'ler başta olmak üzere krediye erişim konusunda Özellikle nefesi kesilenlere doğrudan bir destek paketi açıklamışsınız. Yeniden böyle bir açıklama gelir mi dendi.
Hmm.
E, kararlılıktan vurguladı ekonomi politikasını Cumhurbaşkanı Erdoğan, kararlılığı vurguladı. Enflasyon düşüşü dikkat çekici bir biçimde sürüyor dediler. E, ve bu süreç devam ediyor. Kredi garanti fonunu ben de önemsiyorum dediler Sayın Cumhurbaşkanı ve e, bu noktada adım atıp kredi garanti fonundan tulumbaya su dökmekte fayda var. Bu ifadeyi tekrar etmek hmm. istiyorum Can Akonar. Kredi garanti fonundan tulumbaya su dökmekte fayda var dediler Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet, o bilmeyenler için ne anlama geldiğini de her bir parantez açıp söyleyelim.
Lütfen canım.
Tulumbalar öyle hemen bastım e, su vermez. Önce içine biraz su dökeceksiniz. Ondan sonra basmaya başladığınızda koluna o zaman su vermeye başlar.
Çalıştıracaksınız.
Yani o da o anlamda e, çok değerli bir ifade tabii.
Bu metaforu bu yüzden kullandılar diyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Evet, e, Kredi Garanti Fonu'ndan tulumbaya suyu dökmekte fayda var ki hareketlensin dediler.
Evet.
İnşallah yeni dönemde çok farklı adımlar da atacağız. Bu konuyla ilgili olarak da ilgili arkadaşlarımıza gerekli uyarılarımı yaptım. Şu an bunların hazırlıkları içerisindeyiz dediler. Ee, ekonomide uyguladığımız reçetenin olumlu sonuçlar vermesi doğru yolda olduğumuzun göstergesidir. Enflasyondaki düşüş öngörülebilirliği artırıyor ve son kırk ayın en düşük seviyesini de e, gördük dediler. Sayın Cumhurbaşkanı ekonomiye ilişkin e, verdiği e, cevaplar, gidişata ilişkin ve e, bir beklenti söz konusu.
Hı hı.
O beklentilerinde nasıl karşılanacağını, e, somut adımların nasıl atılacağını, ekonomi politikasının işlevselliğinin olumlu bir biçimde devam ettiğini, buradaki istikrara ve kararlılığa dikkat çekerek ifade ettiler. Sorular bunlardı. Sayın Cumhurbaşkanı değerlendirmeleri de böyle oldu Can Akonar.
Evet. Evet. Zaten bugün e, Merkez Bankası Başkanı da açıkladı. Yıl sonu e, enflasyon e, beklentisinin e, yüzde yirmi dört seviyesine e, indiğini. Bu tabii gerçekten o, o olumlu gelişmelerin bir ufak açıklaması. Onu da bir not edelim kenara. Peki e, keyfi nasıldı Cumhurbaşkanı'nın?
Ee, çok iyiydi, <laughs> çok özgüvenliydi Sayın Cumhurbaşkanı ee, ve her zaman olduğu gibi e, çok motive, e, çok kararlı, e, mesajları çok ne, çok yoğun görüşmeler gerçekleşti.
Hmm. Tabii.
Pek çok devlet başkanı, Türk Devlet, e, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin devlet başkanları, birebir görüşmeler, e, heyetler arası görüşmeler, konuşma, ödül töreni, e, pek çok noktada sürekli bir toplantı bitiyor, diğerine geçiliyor, e, bilgilendirmeleri yapılıyordu. Yani öyle bir yoğun bir günün günübirlik bir ziyaretti.
Tabii.
E, o yoğun günün ardından da tüm sorulara çok netlikle, e, çok umut var bir şekilde toplantıdan, o görüşmelerden e, çıktığında ve verdiği cevaplarla e, bu da Hissettiriliyordu zaten. E, gazeteciler de bunu hissetti, toplantıların çok verimli geçtiğini.
Peki Merve Türkay, çok teşekkür ediyoruz.